Bu kişiye bir isim verelim. Çünkü video boyunca yanımızda olacak. Klasik olacak ama ismi Ahmet olsun. Ahmet bir gün birdenbire başlayan göğüs ağrısı, göğüste sıkışma, çarpıntı, nefes alamama, terleme, titreme, üşüme, ürperme, hatta bulantı, karın ağrısı, baş dönmesi, dengesizlik, düşecek, bayılacakmış gibi olma, uyuşma, karıncalanma gibi belirtiler hissederek dehşet içinde kalır. O an kalp krizi geçirdiğini, felç geçirmekte olduğunu zannederek yoğun bir ölüm korkusu, felç olma korkusu yaşar. Ahmet büyük bir korku ve endişeyle yakınları tarafından en yakın doktora götürülür. Orada yapılan birçok muayene, incelemelerden sonra hiçbir şey bulunamaz. Ahmet evine gönderilir ve hiçbir şey olmadığı söylenir. Ahmet o an rahatlamakla birlikte bir süre sonra yeni bir panik atağı ile aynı dehşet ve korku yeniden yaşamaya ve her yeni atak ile acil servislere gitmeye başlar. Her seferinde yeniden muayene, yeniden incelemeler yapılmasına ve hiçbir olumsuz sonuç bulunmamasına rağmen Ahmet bir türlü iyileşmez, hatta kalbinde ya da beyninde kötü bir şey olduğuna, ancak doktorların bunu bir türlü bulamadığına inanmaya başlar. Bu nedenle başvurulan değişik doktorlarca defalarca muayene ve her seferinde yapılan incelemeler için dünya kadar para harcamasına rağmen Ahmet'in şikayetlerini açıklayabilecek herhangi bir bedensel bir hastalık saptanamaz. Ataklar tekrarlanmaya devam ettikçe Ahmet ataklar arasındaki dönemlerde gergin, huzursuz ve endişeli bir şekilde her an yeni bir panik atağının geleceğini beklemeye başlar. Atakların çoğu zaman belirsiz yerlerde gelmesi ve belirsiz zamanda olması Ahmet'in kaygısını daha da çok artırır. Ataklar sıklaştıkça kalp krizi geçirip ölme, felç olma korkuları pekişir Ahmet. Ahmet evde kimsenin olmadığı zamanda kalp krizi geçirmekten ve hastaneye ulaşamadan ölmekten şiddetle korkar. Bu düşüncelerin sürekli aklına gelmesinden dolayı yoğun bir üzüntü duyar. Ahmet bir süre sonra ataklara ve ataklar sırasında gerçekleşeceğine inandığı felaketlere karşı bazı önlemler almaya ve kimi davranışlarını değiştirmeye başlar. Ataklara neden olabileceği düşündüğü etkinliklerden, yiyecek ve içeceklerden vazgeçer, ataklara karşı evden çıkarken ilaç kullanmaya başlar. Ataklar sırasında olabileceklere karşı önlemler alır hale gelmiştir Ahmet. Örneğin atak sırasında fenalaşarak kendini yitireceğinden ya da bayılacağından korkan Ahmet, onu baygın bulanların yardımcı olabilmesi için üzerinde evinin, eşinin, ailesinin adresini, telefon numarasını, hatta tıbbi yardıma ulaşabilmek için doktorların numaralarını üzerine taşır hale gelmiştir. Ahmet sepet sepet ilaç biriktirmeye, eczanelerden ayrılmamaya başlamıştır. Eğer siz de Ahmet'in durumunu yaşıyorsanız yorumlarda belirtiniz. Bu tür videolara daha fazla ulaşmak istiyorsanız bizi takip edebilirsiniz. İyi günler.